Sevgili dostlar, bugün sizlere bilgi vermekten öte ben aslında bilgilenmek istiyorum. Bazı şeyleri öğrenmek istiyorum ve bununla alakalı bazı sorular soracağım. Bu sorularım umarım e, cevap bulur ve hep birlikte doğru bir şekilde bilgileniriz. Ben Müslüman bir bireyim arkadaşlar. E, bu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan Müslüman bir bireyim. Ve Diyanet'in astroloji hakkında verdiği fetvayı duyduğumda bir anda kafam karıştı. E, çünkü bizlere öğretilen e, bambaşka bir tarih var. Bugüne kadar bize İslam büyükleri, padişahlar, alimler, e, mutasavvıflar anlatıldı. Hepimiz bu isimlerle büyüdük. Onların ilmiyle beslendik. Ama şimdi siz diyorsunuz ki astroloji haramdır. O zaman biz de sormak zorundayız. Yani eğer bu gerçekten haramsa bugüne kadar bize anlatılan her şey yanlış mıydı? Yoksa siz mi bir şeyi yanlış değerlendiriyorsunuz? Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fetheden, çağ açıp çağ kapatan padişah. Ama sadece büyük bir komutan değil, aynı zamanda büyük ilim insanıydı. Bilime, felsefeye, sanata ve en önemlisi gökyüzüne meraklı bir liderdi. Medreselerde astronomi ve astroloji dersleri koydu. Ali Kuşçu gibi dev bir bilim adamını İstanbul'a getirdi. Ona destek oldu. Peki bir Müslüman olarak ben şimdi şunu sormak e, zorunda değil miyim? Eğer astroloji haramsa Fatih Sultan Mehmet büyük bir günahın içinde miydi? Çünkü onun devlet politikası bile astrolojiye dayanıyordu. O zaman Fatih Sultan Mehmet İslam'a aykırı mı davrandı? Peki ya onun himayesine aldığı Ali Kuşçu, o da mı haram bir iş yaptı? O da mı İslam dışı çıktı? Eğer astroloji haramsa Ali Kuşçu'nun ayın hareketlerini hesaplaması, gezegenlerin konumlarını inceleyerek takvimler oluşturması ve yıldızların insanlar üzerindeki tesirlerini araştırması da haramdı. Eğer astroloji haramsa bu demektir ki Fatih Sultan Mehmet batıl bir işi destekledi. Ve eğer Fatih Sultan Mehmet yanlış bir yolda ise burada başka büyük bir problem var. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olmuş bir padişah. Konstantiniye elbet fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel e, bir komutandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir hadisine mazhar olmuş bir sultan. Şimdi buradan Diyanet'e soruyorum. Eğer astroloji haramsa o zaman Fatih Sultan Mehmet de mi İslam dışı bir iş yaptı? Eğer Fatih yanıldıysa, eğer o İslam dışı bir uygulamaya destek verdiyse o zaman bu hadisle ilgili bize yanlış mı anlatıldı? Peki ya İbn Arabi, İslam tarihinin en büyük mutasavvıflarından biri. Şeyhül Ekber, onun Saatlerin Hazinesi diye bir kitabı var. Bu kitap hatta bende de var arkadaşlar. Muhittin İbn Arabi'nin e, Saatlerin Hazinesi.
Bu e, kitapta her saatin bir gezegen tarafından yönetildiğini, yıldızların ve gezegenlerin insanın kaderine, e, kaderi üzerinde tesirlerini anlatıyor. Şimdi soruyorum, eğer astroloji haramsa İbn Arabi de mi yanlış yaptı? Eğer Diyanet'in fetvası doğruysa o zaman çıkıp şunu söyleyin. Fatih Sultan Mehmet yanıldı. Ali Kuşçu yanlış bir yol izledi. İbn Arabi batıl bir şey yaptı. Açıkça söyleyin ki biz de bilelim. Eğer bunlar hatalıysa biz de öğrenelim. Biz de doğruyu, doğruya dönelim. Ama bunu, bunu diyemiyorsanız, eğer bu isimlerin yanlış olduğunu ilan edemiyorsanız o zaman burada büyük bir çelişki yok mu? Ben Müslüman bir birey olarak günaha girmek istemem. Din konusunda, iman konusunda şüpheye düşmek istemem. Eğer gerçekten astroloji haramsa o zaman bunu açıkça anlatın. Çıkıp net bir fetva verin. Fatih Sultan Mehmet İslam dışıdır deyin. Ali Kuşçu'nun dersleri batıldır deyin. İbn Arabi hatalıydı deyin. Ama bunu diyemiyorsanız, eğer bu isimleri İslam dışı ilan edemiyorsanız o zaman burada başka bir şey var. Bu sadece basit bir tartışma değil. Bu sadece bir görüş meselesi değil. Bu din meselesidir. İman meselesidir. Eğer bir şeyi haram ilan ediyorsanız bunun sorumluluğunu almak zorundasınız. Eğer Fatih Sultan Mehmet'in yaptıklarını, Ali Kuşçu'nun ilmini, İbn Arabi'nin yazdıklarını reddedemiyorsanız o zaman nasıl çıkıp astroloji haram diyorsunuz? Eğer gerçekten hatalı bir şey varsa bunun sorumluluğunu alıp açıkça söyleyin. Ama eğer bu isimleri reddedemiyorsanız astrolojinin haram olduğunu nasıl iddia ediyorsunuz? Bugün Türkiye'de astrolojiyle ilgilenen çok fazla insan var. Ama şunu kabul edelim. Astrolojinin içine batıl inançları, reenkarnasyonu, sahte ritüelleri sokanlar da var. İnsanlara şu ritüeli yaparsan kaderin değişir diyenler var. Şu olumlamaları tekrar edersen evrene en- enerji göndermiş olursun diyenler de var. Önceki hayatında şu karakterdin, bu yüzden bugünkü burcun böyle diyenler de var. Peki burada sorun ne? Astroloji mi yanlış, yoksa astrolojiyi kendi batıl felsefeleriyle sulandıran insanlar mı yanlış? Eğer bir şeyleri düzeltmek istiyorsanız astrolojiyi hedef almayın. Gerçek problemi hedef alın. Bugün Türkiye'de sahte hocalar, medyumlar, büyücüler kol geziyor. İnsanların inançlarını sömürüyorlar. Astroloji adı altında insanları yön, yanlış yönlendiriyorlar. Ama şunu unutmayın, bu astrolojinin yanlış olduğunu göstermez. Bu o kişinin yanlış olduğunu gösterir. Şayet e, bir fetva vereceksiniz, bunların yanlış olduğunu söyleyin. Yoksa tarih boyunca İslam alimlerinin çalıştığı bir ilmi tek kalemde haram ilan edemezsiniz. Şimdi size soruyorum, gerçekten astrolojiyi mi hedef alıyorsunuz yoksa bu ilmi yanlış kullananları mı? Eğer niyetiniz gerçekten hatalı olanları düzeltmekse o zaman astrolojiyi değil, yanlış yönlendiren insanlara karşı durun.
Eğer bir şeyleri düzeltmek istiyorsanız insanların inançlarını sömüren sahtekarlarla mücadele edin. Ama astrolojiyi haram ilan ediyorsanız o zaman tarih boyunca bu ilimle ilgilenen bütün İslam alimlerini de reddetmeniz gerekiyor. Şimdi açıkça söyleyin. Ya Fatih Sultan Mehmet, Ali Kuşçu, İbn Arabi ve diğer İslam alimleri ki bunları saymakla e, bitmez. Benim bir, e, bir sayfamda var arkadaşlar. Astroloji Fal mı adlı e, videomu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve birçok İslam alimleri mi bu saydığım Fatih Sultan Mehmet, Ali Kuşçu, İbn Arabi ve bütün İslam alimleri mi yanıldı? Ya da siz yanlış bir iddiada mı bulunuyorsunuz? Hangisi? Ben cevabı bekliyorum. Şimdi açık konuşalım. Eğer astroloji gerçekten haramsa o zaman bugüne kadar bizlere öğretilen şey yanlış mıydı? Eğer bu fetvayı kabul edersek neyi kabul etmiş olacağız? Tarih boyunca saygıyla andığımız, ilmiyle beslendiğimiz, eserlerini okuduğumuz büyük İslam alimlerinin, büyük padişahların aslında İslam dışı olduklarını mı? Fatih Sultan Mehmet'in İslam'a aykırı hareket ettiği mi? İbn Arabi'nin sapkın bir yol izlediğini mi? Ali Kuşçu'nun batıl bir ilmin içinde olduğu mu? Bunu mu öğreneceğiz? Bugün astroloji üzerinde konuşulurken e, sürekli belirsizlikler yaratılıyor. Astroloji haram mı, değil mi, falcılık mı, değil mi sorular e, ama net bir cevap yok. O zaman net bir açıklama bekliyoruz. Eğer astroloji haramsa bunu gerçekten haram yapan şey nedir? Gelecekle alakalı bilgileri Allah'tan başka kimse e, bilmez. Evet doğrusunuz ama siz bu bilgiyi bu şekilde mi anlıyorsunuz? Elbette gaybı Allah'tan başka e, kimse bilmez. Ama Allah'ın vermiş olduğu bazı ilimler vardır. Bu ilimlerle bazı olasılıklar tahmin edilemiyor mu? O zaman meteorolojiyi de kaldırın. Meteorolojide fal değil mi bu bakışa göre? Veya ultrasonu kaldırın. Anne karnındaki bebeği e, cinsiyetini e, gösteren e, cihazı da kaldırın. O zaman bu da fal. Hatta bunu icat eden falcı da diye, diyebiliriz. Siz bu şekilde mi anlıyorsunuz? Gelecekle ilgili gayb sadece Allah bilir konusunu siz bu şekilde mi anlıyorsunuz? Eğer bu şekilde anlıyorsanız yani şaşırtıcı. İbn Arabi eserlerinde Osmanlı'nın Osmanlı'yı tarif ediyordu. Osmanlı daha kurulmadan önce. Nasıl haber verdi o zaman? Bunu aslında çok detaylı bir şekilde açıklayabilirim sizlere. Ama çok fazla haddimi aşmak istemiyorum. Kur'an-ı Kerim'de gayb kesin olarak gayb belirtilen şey Bir insanın nerede öleceği ve yarın ne, ne kazanacağı. Allah bazı ilimleri bazı şeylerle kullarına bildiriyor. Gaybı, evet gayb Allah katındadır. Ama gaybı nasıl bildiriyor? Peygamberlere vahiy ile. Allah'ın veli kullarına ilhamla bildiriyor. Bizlere ise bizi, bizim gibi avam olan insanlara ise bilimle, bir bilim, bir ilim öğretiyor. Bir bu ilimle bizler bazı şeyleri öngörebiliyoruz. Bazı şeylerin olma olasılığını öngörebiliyoruz. Tarih boyunca da İslam alimleri bunu bu şekilde yapmadılar mı? Kur'an'da gökyüzünde gezegenlerle, yıldızlarla ilgili onlarca ayet var. Yıldızların yön bulmak için yaratıldığı söyleniyor. Gezegenlerin hareketlerinin bir düzen içinde olduğu anlatılıyor. Allah yıldızlar üzerinde yemin ediyor. Ama siz çıkıp diyorsunuz ki astroloji haramdır. Eğer gerçekten astroloji haramsa o zaman bu ayetler ne olacak? Eğer gerçekten astroloji haramsa o zaman bu ayetleri nasıl yorumlayacağız? Bugün astrolojiyle ilgilenen bazı insanlar için de reenkarnasyonu, batıl inançları, sahte ritüelleri sokmuş olabilir. İnsanları sahtekarca sömürenler olabilir. Ama bu astrolojinin kendisini haram yapmaz. Çünkü bu ilmin içinde yanlış yapan, yapanlar olması o ilmin kendisinin yanlış olduğu anlamına gelmez. Tıpkı dini kullanarak insanları kandıranlar gibi. Bugün İslam'ın içinde sahte hocalar, sahte şeyhler, insanları Allah ile korkutup para toplayanlar var diye İslam, İslam mı yanlış? Eğer bir şeyi gerçekten haram ilan etmek istiyorsanız bunu ilmin kendisine değil, onu yanlış kullananlara yapın. Ama siz astrolojiyi topyekün yasaklamaya kalkıyorsunuz. Bunun ne anlama geldiğinin farkında mısınız? Eğer astroloji haramsa biz bugüne kadar yanlış bir tarihle mi yetiştirildik? Eğer astroloji haramsa bizlere büyük alim olarak anlatılanlar aslında falcı mıydı? Eğer astroloji haramsa Fatih Sultan Mehmet batıl bir iş mi yaptı? Eğer astroloji haramsa Ali Kuşçu'nun çalışmaları gereksiz miydi? O zaman net olun, açıkça söyleyin. Fatih Sultan Mehmet yanıldı. İbn Arabi hatalıydı. Ali Kuşçu batıl bir yol izledi. Bunu diyebiliyorsanız biz de bu fetvayı kabul edelim. Ama diyemiyorsanız o zaman insanlar üzerinde yargısız infaz yapmayı bırakın. Ve şimdi elimde e, Muhittin İbni Arabi'nin Saatlerin Hazinesi kitabı var. Yüzyıllarca okunan, incelenen büyük mutasavvıflardan biri tarafından yazılmış bir eser. Eğer bu fetva doğruysa bu kitabı reddedelim. Bu kitabı evimizden atalım mı? İbn Arabi İslam dışı mı ilan edelim? Fatih Sultan Mehmet'in aslında mürtet olduğunu mu kabul edelim?
Ali Kuşçu'yu batıl ilimler öğrenen biri olarak mı görelim? Eğer astroloji haramsa bunları da kabul etmemiz gerekiyor. Ama eğer bunları diyemiyorsanız o zaman verdiğiniz fetvayı tekrar gözden geçirin. Eğer astroloji haramsa buyurun açıkça ilan edin. Fatih Sultan Mehmet mürted olmuştur. İbn Arabi sapkın bir alimdir. Kitaplarını okumayın deyin. Ali Kuşçu'nun dersleri yanlıştır, evlerinizden çıkarın. Astrolojiyle ilgilenen bütün İslam alimleri falcıdır deyin. Bunu söyleyin. Eğer gerçekten bu fetvayı kabul edersek bize anlatılan tarihin yalan olduğunu da kabul etmemiz gerekiyor. Eğer gerçekten astroloji haramsa tarih boyunca bu ilimle ilgilenen herkes aslında İslam dışıydı. Şimdi açıkça söylüyorum, eğer siz bu fetvayı delilleriyle, kanıtlarıyla açıklayabilirsiniz, ben de söz veriyorum bugün astrolojiyi bırakacağım. Ama eğer bunları diyemiyorsanız insanları yanlış yönlendirmekten vazgeçin. Çünkü bu iş basit bir mesele değil. Bu iş din işidir. Bu iş iman işidir. Şimdi biz astrologlar buradayız ve sizden cevap bekliyoruz.